Arkadaşlar iki ay sonra artık YouTube'a geri dönmenin bir gerekçe bir sebep olduğuna kanaat getirdiğim ve şu anda ekiple beraber C S G O'ya yeni gelen Operation Broken Fang, ee, kırık diş oluyordu yanlış Türkçesi, doğru muyum?
Evet. Tam olarak öyle.
Kırık dişi hep beraber inceleyeceğiz. Oyuna girdiğiniz anda karşınıza böyle efsane bir sahne geliyor. Hemen gösteriyorum. Uğur'cum oynat bakalım.
Jungle.
Bu kadar, fazla bir şey beklemeyin. Böyle ufak bir ekranımız var. Şimdi neden iki ay video çekmedim falan filan buralara girersek bir daha bu işin içinden çıkamayız diyorum. O yüzden direkt yeni operasyona geçiyorum. Öncelikle e, videoyu beğenip kanalıma abone olursanız bana çok destek olmuş olursunuz. Bu videoda e, birazcık pesi aldıktan sonra böyle yıldız falan atıp yeni yıldız falan alıp yeni kasaları falan açmayı düşünüyorum. Onlara da bir bakacağız, belki içinden bir şeyler çıkartırız. Öncelikle yüz yirmi yedi lirayı huzurunuzda basıyorum. Yeni biletimizi alıyorum hep beraber. Bu zafer bizim, eşyayı kullan. Oğlum bu neymiş? Evet, yüz yirmi yedi lirayı ne kadar hızlı kaybederim. Ardından operasyon sayfasına geldim.
Katlayacağız, katlayacağız.
Bir tane yıldızım varmış. Ve yeni bir sistem yapmış C S G O.
Allah bereket versin.
Ee, siz görev yaptıkça haftalarda böyle sürekli ee, yıldız biriktiriyorsunuz ve bu yıldızları istediğiniz gibi harcıyorsunuz. Örnek veriyorum, bir yıldıza ben bunu alıp random bir tane sticker çıkartabiliyorum. dört yıldızda bunu alıp random bir tane skin çıkartabiliyorum. iki yıldıza kutu alıp bir de üzerine yirmi lira dom alıp kutuyu açabiliyorum. Hani birçok seçenek var.
<chuckles>
Her türlü sikebiliyorlar sizi. E mesela yirmi beş yıldıza buradan ee, diğer ajanları alabiliyorsunuz. O yüzden eğer operasyon biletini alacaksanız ee, cebinize uygun bir şekilde devam edin. Çok fazla para kaybetmeyin. Ben şu an birazcık girecek gibi. yüz yıldız üç yüz yetmiş dokuz lira. Biraz fazla değil mi?
İndirimde indirimde bak Necati abi indirimde.
Biraz fazla değil mi?
Yüzde kırk beş indirim.
yüz yıldız alsak ne kadar oluyor?
Yüzde kırk, yüzde kırk var lan.
yüzde kırk beş. on yıldız yüzde kırk.
Yani
Satın alma sonrası yüz bir.
bir on tane daha <clears throat>
Baba yüz yıldız güzel.
O bonus veriyor mu?
Devam.
Yüzde on falan on yıldız.
Vay, YouTube'a geri dönüyoruz.
<chuckles>
beş yüz liraya mal oldu.
Zeon koduyla.
beş yüz liraya mal oldu bu. Etkinleştir. Onu da etkinleştir.
Artı bir.
Artı bir yüz bir. Devam.
<chuckles> Artı bir çok bonkör değil mi ya?
Bu yirmi beşe direkt şeyi mi alabiliyoruz?
O zaman hepsinden birer tane mi açalım ya? Nasıl yapalım?
Kanka bence öyle yapalım.
Aynen.
Önce öyle yapalım.
Hepsinden birer tane mi?
Artacak mı lan? Bir dakika. yirmi beş yirmi beş elli zaten gidiyor kanka, dur bir.
Artmıyor oğlum. elli gitti oğlum, elli bitti burada. on burada, altmış.
Aşağı ata açtım mı altmış, altmış yedi.
altmış yedi.
Kardeşim yetmiş iki eee ucu ucuna gibi.
yetmiş dört, yetmiş sekiz yani aynı ben.
Ama bir şey diyeceğim. Bak mantıklı olalım. Yani ee, mesela C T'de ben bunu kullanmayacağım.
Aynen. Aynen.
Tamam mı?
Gerek yok o zaman.
Ama bunlar çok güzelmiş.
Bunu veriyor o yüzden
Buradan mesela
Kanka buradan hangisini verse okey biliyor musun?
en sağdaki.
hangisini verse okey de ben şunu istiyorum. Şu.
Pantolon kırmızı değil, değil mi?
Çok güzel duruyor Atakan.
<laughs> Vartolu.
Çok iyi. yirmi beş yıldız kullanarak ver baba ona. Kalbim temiz mi lan?
Ben ikinciyi istiyorum o.
Kalbim temiz mi?
Lan direkt lap
Evet.
Kalbim temiz oğlum.
diye verecek mi?
Kalbim temiz.
Öyle.
Baba bu işi biliyor ya.
Oy.
Bak var ya, performansımızdan hiçbir şey kaybetmemişiz.
Bir saniye.
Ne için değiştir.
Sen istedin lan herhalde.
Şu aşağıdaki silah olayı ne?
Lan keşke başka bir şey isteseydim.
Elindeki silahı görmek için mi?
Ya kendinde hangisi kim varsa alıyorsun, koyuyorsun buraya.
He.
Mesela ne koyayım?
Oy.
Koydum. Ejder ateşi. Soğukkanlı P doksan. Onu ayarlıyorsun. Evet. Güzel başladık. Gayet iyi. Burada ben C T tarafı
Karı karı.
var mı böyle beğendiğiniz? Yeni
Kadın. Ben
Ya şu
ajanlar falan.
kadını çok beğendim.
şey vardı ya bir tane ağzı şey olan, sigara olan.
Hangisi kadın?
Dördüncü.
Bu kadın mı?
Evet.
Nasıl kadın lan?
Kadın değil oğlum bu.
Kafa, arkayı dön. Arkayı döndür. Saçı var.
Ee, saçı uzun olunca kadın mı oluyor?
Ha.
Oo, kendin de saç uzun.
Oğlum erkek lan bu.
Ama yüzünü görmüyoruz. Nece sakal da yok.
Ama hafif var oğlum.
E, memesi de yok.
Allık var suratında.
Aa.
Abi bu kargaşa.
Neci şu sigaralı olan T mi?
Oğlum hayır. Yani baksana. Yanlış mıyım? <laughs> Göğsü de yok.
Erkek bu erkek bak.
Benzemiyorum
Erkek oğlum,
Sakal sakal
ama.
pantolona baksana, pantolona bak.
bölgeleri belir bak belirli sakal bölgeleri bak.
Oğlum be. Pantolon neyine bakalım.
Yani <laughs>
Babamın babamın pantolonu.
abi merhaba sana da merhaba abi.
<laughs> Tamam ya, erkekmiş bu.
Neyse. Ee, City'de başka
Yukarıdakiler T mi ya? O, o sigaralı net güzeldi ya.
şu iyiymiş bak bu arada bu.
O ne o?
Oo. Half-Life galiba bu.
Uç.
Bir tane bundan açacağım. City ver ya kanka. City verme de. Ananı avradını. Bir kere olur.
Güzel güzel bence.
Neci çoğunluktan da aç bir tane ya. Şu sigaralıyı alalım ya.
Hangisi oğlum?
En
Ya
Kafası.
sağdaki.
Allah'ını seversen Çağlar'a benziyor. Bu ne abi? Bu nedir ya?
Nasıl? O
Ya bunu
Çağlar.
istiyorum bunu.
alalım ya.
Kafası çok iyi.
Abi bunu alalım ya.
Gelecek ki. Ben varsam gelir kanka. Bak şimdi o geliyor.
Hadi lan. Kafalı gelsin lan.
Hadi lan ne olur alalım lan onu.
Önemli o, önemli. Tüh.
Bu ne?
Aa.
La bu vardı
Neyse internet.
Hiç de güzel değil.
zaten.
Vardı zaten harbiden ya.
Zaten var ne var harbiden.
Şey açalım, onlardan açalım bak o t- şeylerden. Bunlar iyi şeyler.
Baba yok mu peki?
Ay.
Yok mu peki baba?
Ormana hoş geldin.
Ormana hoş geldin Neco.
Ormana hoş geldin. Yok mu peki?
Onu onu satayım bu da iyi.
Bir
Çok iyiymiş ha.
Oğlum çok güzel kostümler lan.
hoş bulalım lan.
O zengin
Bulalım bulalım Neco.
Leopar desenli monta falan benziyor.
Baba dört yıldıza bunu zaten verirse hiç gerek yok yani. Videoyu falan kapatalım direkt.
Yok mu?
Heh.
Var.
Revolver gece. Ha. Revolver gece.
Buna buna bak çok gülme. Bana buna çok gülme bak.
Savaştan çıkamamış.
Vallahi gelir bak çok gülme ona.
Ee, neyi açtık biz? Baba yılların skin'i solgun A W P'ye getirmişler sonunda. U S B'nin gideri var. Sağlam. Arkadaşlar bu üsttekilere hiç bakmıyorum ama hani zaten bakılacak gibi değil bunlar biliyorsunuz hani. Bunlar düz direkt. Ara şey gibi yani şuradaki zaten yarısı skinlerin ee, bir araba alırken aldığınız boş paketlerde gibi yani baksana.
Bu M P beş ha, yok sadece şey var.
Nedir Allah'ını seversen.
Bu ne arkaya bir tane boya atmışlar.
Camı var.
Skin diye satıyorlar.
Sileceği var.
Kesin oyun içinde leş gibi bu arada.
<laughs> Oy bu çok güzel.
<laughs> Ver bakalım.
Polizei.
Bak şimdi bak A P geliyor. İyi izle.
Ver babaya.
Hissettim. Geldi.
Belanı vermesin. Bu ne? Bundan açtık.
Bunu açtık.
Açtık. Bak bu ka
Bunu açmadık.
Oo.
Oy, o ne oğlum?
O zaman bir röntgen alırım.
Röntgen çek diyor.
Bir dönse şey bir şey yapsa ya.
Harbiden lan.
Dönüyor dönüyor.
Biraz öyle yani heyecanı yok.
Ya Bir çık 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 geç bakalım şöyle bir.
Yalnız bu bir puana çok iyiymiş lan bunlar.
Neco.
Ya hepsi iyi.
Burada ne istediğimiz çok belli değil mi?
Harbiden lan.
Ama çok belli yani.
Çok belli ya. Baksana oğlum şuna.
Direkt alalım. Hiç sorun yok.
Onu aynen.
Onu verirse A F K'yım.
Onu ver gidelim abi biz.
Ah.
Aa çok yakın.
Tamam tamam boyatırız boyatırız.
Lan oğlum.
Çok yakın.
<chuckles>
Şimdi bu kasayı alınca ne oluyor? Açıyor muyuz?
Yıldız satın al diyor. Yıldız. Yok, kasa alıyorsun. Sonra anahtarla domalıyorsun.
Açılıyor mu lan yoksa direkt?
Aynen öyle.
He, evet öyleymiş.
Aldık mesela.
Ha.
Hemen kasayı aç. Anahtarın yok.
Evet.
yirmi lira da buradan sokayım abime.
Bu video çok masraflı oldu ya.
Tak baba devam.
Bıçağımız var hissettim.
Bak şimdi iyi izle yine geliyor Neco.
Tek mi attık peki?
Mor nerede? Aha.
Ay!
Baba bir şey diyeceğim.
Ay şu A P gelseydi.
Renk yok muydu kasada bir?
Bunu açmak daha eğlenceli ya.
Kasada renk yoktu sanki.
<laughs> Simsiyah.
Ama bunu açmak daha eğlenceli ha. Şimdi para mara ama <laughs> daha eğlenceli.
Peki parayı hangisinden çıkartabiliriz?
Bence operator'lardan.
O zaman şey yapalım Neco. Herkes birer tane seçsin. Kimin şansına ne? Hadi.
Baba hep bu şekilde mi olacak?
Bir şey verdi. Kastı dur kastı. Ah be.
Lan bir dakika o neydi? Atakan o hangisiydi lan?
Neco bitirdin yıldızı. Bit-, bitirdin.
Ama bir, bir sene daha yapıyorduk.
Dur yavaş. Yavaşla kaç tane alıyorsun?
Olmuyor oğlum zaten. Olacak gibi değil yani.
Neco en alttakinden açtın geldi bak. Üf inandım.
Sen inandıysan olmayacak ama al.
<laughs> Kesin bu arada.
Sen inandıysan hiç olma şansı yok yani.
En alttaki.
Güzel la istiyorsan.
Bereketli bereketli.
Bereketli bereketli. Allah'ım bu video çok pahalı oldu.
YouTube, YouTube'a başlık atıyorum. Ee, YouTube'a geri dönmem beş yüz liraya mal oldu. Çok riskliydi. Aylık YouTube'dan o kadar para almıyorum zaten.
Bu renkli, bu biraz renkli.
Evet.
Ama bu şekilde olmaz yani baba.
Bir tane la bari. Evet, yirmi sekiz yıldızımız kaldı.
Canım ailem. Sizler için hepsi. Canım ailem. Abone olup like atmayı unutmayın canım ailem.
Geldi.
Ne geldi ne geldi.
Allah seni kahretmesin ya. Ne, ne...
Ormanda gece.
Oğlum bari bir mor bir şeyler hani bir yakın.
Geliyor. Geldi.
Al ne
Geldi.
Aha
anka teşbir te
Tebeşir.
mor, aha mor.
tebeşir geldi.
<laughs> Ya hadi ya.
Bir dene lan.
Bu ne oğlum?
Allah kahretmesin.
Pan o Panter'in kamuflajcısı.
Lan normal default skin nasıl?
Güzelmiş.
dört sekiz on iki desen. Bir tane daha kasa alıyorum. İki tane kasa açarız. Ee, diğerlerini de şöyle dört sekiz on iki yaparız.
Sonra güncellemeleri bir okuruz.
Aldık A W P. Aldık A W P.
A P gelse var ya bu yıkarım burayı.
Allah seni kahretmesin ya.
Aldık A K'yi.
<chuckles>
Ya versen ne olur ya.
Ölü yılan.
Ulan hiçbir şey çıkmadı anasını satayım. Bir tane lan.
Geliyor geliyor. Hissettim geldi bu geldi. Ah be kadim dünya.
Abi.
Böyle bir şarkı vardı.
Çok kötü zarardayız Türkiye'm.
Geliyor.
Bence yıldız almak yerine direkt kutu mu açsaydık ya?
Kaç lira verdi oğlum? yüz lira da buraya verdik oğlum.
Gece gece yüz bin.
Yakındı ama.
Ay ay.
Geldi. Geldi. Geldi.
Kasa bir şey parladı ha. Bir farklı parladı dur.
Oğlum renk gör lan. Renk ver bir tane.
Allah seni kahretsin.
Kasa bir farklı par ah işte.
Yok baba, olmayınca olmuyor. Çok içerideyiz. Evet.
Bence yıldız yerine direkt kasa mı açsaydık ya?
Ee,
Üf.
bu arada arkadaşlar şunu söyleyeyim. Şu kurşunsuz seçkin görevine e, bileti almadan giremiyorsunuz ama öbür türlü diğer görevleri bileti almadan yapabiliyorsunuz. Ee, büyük ihtimal hatırlarsanız eski operasyonda video çekmiştim. Eğer böyle bu tarz bir görevi varsa onun da bir serisi gelecek. Şimdiden haberini vereyim. Ee, ayrıyetten şöyle C S G O'ya bu operasyon dışında gelen yeni özellikler var. Bunlardan hemen bahsedecek olursam şöyle göstereyim size detayını. Ee, Dediğim gibi sistem farklı. Görevleri yaptıkça daha fazla böyle katlanıyor kazandığınız X P boostlar. Eskisi gibi değil sistem. Zaten hatırlarsanız ee, bu yıldızları topladığınız zaman eski operasyonda tak diye size ne alıyorsanız şansınıza ne geliyorsa maç sonu atıyordu. Şu an kendiniz alabiliyorsunuz. Retake modu gelmiş ekstra olarak. Ee, girip oynayabiliyorsunuz direkt official C S'nin serverında. Ee, yeni map'ler var. Operasyonla beraber gelen. Şöyle fotoğraflarını göstereyim. Bura Aztek değil mi oğlum?
Burası. Aztek.
Aztek'e çok benziyor lan, onu diyecektim var ya.
Bura, bura Aztek.
Aztek zaten. Evet orası orası.
Şey yapmışlar tekrar.
Aztek gelmiş. Bura Erzurum falan döken.
Kastamonu Ilgaz.
Bu şey yine şey map'i değil mi? Ee,
Community Engage Map diyor.
neydi o? Hayatta kalma. Battle Royale map'i.
Ondan mıydı lan o? Geri gel bakayım bir.
Yok oğlum, marka koyamaz.
Yani değil mi? Bence de.
Maskas yazıyordu.
Bu
Yeni bir
Uzay falan.
Battle Royale map'leri Neco. üç dört tane.
Bayağı güzel. Ee, yeni bir ping sistemi gelmiş. Direkt şey yapabiliyorsunuz. Ee, hani adam burada. Ekstradan sol üstteki radarda da gözüküyor adamın nerede olduğunu, takım arkadaşlarınızda böyle bir ping belirliyor. Bunun kısa yollarını ayarlayabiliyorsunuz. Bir ton yeni ajan, zaten hepsini gördünüz. Benim favorimi çıkardım ajan olarak. Ee, C T'de ise bundan birini alırım ya. Şu veyahut da bu güzel geliyor gözüme. Ama önceki kırmızı gözlüklü daha güzeldi bence Çağlar.
Yani biraz saçma yapmış. Ama şey ama
Bir ton, bir ton silah skin'i var. Bu çok güzelmiş mesela M dördün. Glock çok iyi.
çok bu bayağı iyi. Bu da iyi.
M dört baya baya iyi. U S B dil atar, Çağlar sever.
Ne?
Ee, LoL'cu Selen beş yedi. Bu da güzelmiş lan. Ege tarzı yine bak.
Klas. Ben beğendim. Oy bu da fena değil.
Mesela bu.
Bu da iyiymiş ha.
Bu.
üç yüz altmış.
Bak Vortex'in Vortex'in X'lerini koymuş yine Atakan.
Fena değil. Baksana glitch yapmışlar ya bir de.
Ya senden çalıyorlar Ege abi.
Yalnız üç yüz altmış falan şey ha, böyle göz kamaştırıcı böyle. Işıklamış. O, o neymiş lan öyle? Nar mı vardı lan o A P'nin ortasında?
Ya oha oğlum ya, ne alaka ya?
Bunlar ne la delikli delikli?
Oğlum
İnsanların fobileri var bunlara.
Susacağım.
bir ton sticker.
Kanka o yılanı çıkaramadık ya. Hiç mi şansımız yok ya?
Bunlar e, koleksiyonda fazla yok zaten. E, açtığımız kutular biliyorsunuz. Patchler falan filan. Bunun resmini yüklememişler.
Yeni oyun modu da gelmişti.
Yeni oyun modu retake işte, onu söyledik yukarıda.
Bunlar kötü olanlar herhalde.
Ya açtığımız kasa işte daha demin. Bu şu kasalar kontrol koleksiyonu, tahribat koleksiyonu, kadim koleksiyonu falan filan.
yüz yıldıza daha düşmedik mi ya?
Böyle bir yeni patch gelmiş. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu videoluk bu kadar. Dediğim gibi operasyon eğer videosu çekilecek güzel bir co-op görevi ise Çağlar'la beraber onu da duo olarak videosunu çekip kanala atacağız. Bu videoya yok bu bir like patlaması. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Ne?
Hoşçakalın. Bay bay.
Aha.
Hı.